Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Bursa turizmi ve gastronomisi çalışmaları ile ilgili bir bilgilendirme ve istişare toplantısı düzenlendi.
Bursa'mız turizmin her alan için ama her alan için tam bir cazibe merkezi. Tabii gastronomi alanında da Bursa çok önemli değerlere sahip. Hatta tescilli ürünlerimizle de bu konuda hayli iddialıyız.
Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen bilgilendirme toplantısında Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, geleneksel hale gelen gastronomi festivali öncesinde önemli mesajlar verdi.
Geçen sene yirmi üç yirmi beş Eylül iki bin yirmi iki tarihlerinde düzenlediğimiz Bursa Gastronomi Festivali'ne hem Türkiye'den hem de yurt dışından gıda üzerine çalışan pek çok firma katıldı. İlkti binin üzerinde vatandaşımızla festival boyunca düzenlediğimiz etkinliklere tabiri yerindeyse akın etti. Aynı motivasyonla çalışmalarını sürdürdüğümüz ikinci Bursa Gastronomi Festivalimizi on beş on yedi Eylül iki bin yirmi üç tarihleri arasında gerçekleştireceğiz.
Aynı zamanda Bursa'nın sadece sanayiyle değil, turizmle de anılmasının amaçlandığı vurgulandı.
Evet, Bursa bir sanayi şehri. Başta otomotiv olmak üzere Bursa'nın önemli sanayi değerleri var. Ama bizim yaşadığımız şehir çok kadim bir şehir. Bir tarihi ve kültür şehri. Dolayısıyla Bursa'nın bu özelliğini, e, turizm çatısı altında bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya tanıtmak her birimizin ana sorumluluğu diye düşünüyorum. E, sadece fabrika bacalarının tüttüğü ve çalışan işçilerin sabahtan akşama işe koşturduğu bir Bursa ben hayal etmiyorum açıkçası.
Kamu özel sektörün tamamının bu organizasyona destek vermesini de açıkçası bekliyoruz. Bugünkü toplantıdan maksat turizmdeki açmazları görmek ve neler yapılabileceği konusunda siz değerli katılımcıların görüşünü almak. Turizm sanayinin gölgesinde kalmamalı ve sanayi varsa turizm olmaz gibi bir algılamanın ve değerlendirmenin içerisinde de girmememiz gerekiyor.